Şimdi bu bizim bacanak niye geçti orada duruyor? Ayıptır ya, o kadar sandalyesini ettik yani. El gibi geçmiş karşıya.
Ya yabaniliği tutmuştur. Paniktir o şimdi. Dışarıda ya.
Abla! Dur. Cihan.
Gülru. Gülru.
Olsun, iyisin.
Ben seni çok...
Tamam tamam, yorma kendini, otur. Evde konuşacağız her şeyi, tamam mı? Hadi otur.
Ablam. Çok şükür. Çok şükür.
Ablam çok özledik seni. Öyle korktuk ki.
Canım.
Canım. Her şeyi anlat bize, tamam mı? Öldük meraktan ya. Ne yaptın içeride anlatacaksın.
Anlatma. En iyisi sen anılarını yaz. Öyle oluyor yani. Sosyetik gelin hapishane anılarını yazdı falan. Paranın beline vururuz kız.
Sen beni affettin. Allah da affeder inşallah.
Karımdan uzak dur yeter.
Yürü ben sana ne diyeyim bilmiyorum ya. Ama Allah benim şuramı biliyor. Eğer benim şuramda, tamam mı?
Mert tamam. Tamam. Uzak dur artık bizden. O geceyi de geçen 2 haftayı da unutana kadar uzak dur.
Hadi. Hadi evinize.
Tamam, tamam gideriz, dur. Yeğenim nasıl? Ha? Abla, sen kötü oldun ya o gün. Aklım çıktı benim, aklım, ben yanına gelmek istedim, bırakmadılar beni. İyisiniz değil mi? Üzmüyor değil mi yeğenim seni?
Yemen.
Ben yorgunum şimdi. Hadi bunları sonra konuşuruz.
E tamam. Hadi.
Gülru. Biz artık o evde kalmıyoruz.
Bir şey oldu, ne oldu yoksa?
Yok. Ablam bizi kovamadı. Kovmaya fırsat bulamadı daha doğrusu. Halide cadısı gelip bizi def etmeye çalışırken biz zaten pılımızı pırtımızı toplamış gidiyorduk.
O zevki kimseye tattırmadık. Biz kendimiz ayrıldık. Mahalleye döndük abla.
Yok yok abla, olmaz öyle şey. Gidemezsiniz hiçbir yere. Olmaz.
Yok ablam yok. Böylesi daha iyi. Hadi siz gidin yerleşin evinize. Sonra bize çaya gelirsiniz ha. Hadi.
Yok artık şimdi değil mi yani? Gülru yok.
Kanka bak kendine gel birader. Hapisten çıktığına şükredeceğine hala Gülru diyorsun. Bak ağzının ortasına iki tane vuracağım ha. Bırak lan şu kızı. Kendini de rahat bırak birader. Bak dalgana ya. Akşam da diyorum şöyle bir oturalım. Sağlam bir içelim yani. Bir kendimize gelelim, bir temizlenelim. Ayrıca ben senin de bir ifadeni alayım birader. O Duygu kim lan? Nereden çıkıyor bunlar? Hiçbir şeyden haberimiz yok bizim. Olay günü beraber takılmacalar, yemeceler, içmeceler falan. O ne o? Tırlağın ablasına falan bir de cazcuz yapıyor. Ne ayak lan o?
Versene bir çantanı kanka. Ben seni akşam arayacağım.
Ne oluyor lan? Mert!
Size hemen iki hastane raporunu da yollayacağım. Tanıklarım da var. Evet, bildiğimiz Gülfem Sipahi diyorum. Gülfem Sipahi'ye görülmemiş bir tazminat davası açacağız. Benden haber bekleyin. Bir de babam duymasın. Aramıza kalsın. Tabii ki sizi karşılayacak param var. Sen nasıl çıktın?
Saldılar beni ya hani özgürüm artık çıktım yani.
İyi. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol. Ben bir şey soracağım sana ya bu... Gülfem'e bir atar gider bir şeyler yaptın sen şeyde mahkemede. Onun benimle bir ilgisi var mı?
Yok.
Yok. İyi. İyi. Yani ben çıktım artık buralardayım. Görüşürüz yani o zaman.
Görüşürüz.
Ya ben... <laughs> Önce sen.
Ben çeki yırttım. Senin lehine tanıklık etmesini istedim ama beni yine kandırdı. Yapmadı.
Evliliğimizde ikinci hayatımda yeni başlıyor Gülru.
Cihan. Sen olmasaydın, sen zamanında yetişmeseydin ben burayı bir daha hiç göremeyebilirdim.
Ömer.
Ömer.
Seni o kurtardı, ben değil. Onun sayesinde mahkemede söylediğim her şeyi onun sayesinde söyledim ben. O ezberletti sizin bana bütün ifadelerinizi ezberletti. Ben zaten hatırlamıyorum ki. Doktor bana şok yüzünden kısmi hafıza kaybı yaşıyorsun dedi. Ben hiçbir şey hatırlamıyorum o geceye dair. Hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Ömer.
Seni o kurtardı, ben değil. Onun sayesinde mahkemede söylediğim her şeyi onun sayesinde söyledim ben. O ezberletti sizin bana bütün ifadelerinizi ezberletti.
Çok özür dilerim. Cihan. Ay, özür dilerim. Çok canın yandı değil mi? Özür dilerim.
Yandı. Ama sıcaktan değil. Sen onu düşünüyorsun diye yanıyor.
Önce Cihan için sonra Gülru için yaptıklarına bak. Kaç kişi öfkesini, kendi duygularını bu kadar hiçe sayıp o ikisi için bunları yapardı?
Ben duygularımı hiçbir zaman hiçe saymadım. İçimden ne geliyorsa onu yaptım.
Güzel. Peki şimdi ne olacak? Cihan iyi, Gülru özgür. Onlar artık evli amca. Bundan sonra ne olacak?
Ben biliyorum zaten. Ve ben senin hiçbir zaman kahramanın olamam ki. Olmadım da. Olamayacağım da senin kahramanın Ömer. Seni kurtardı, beni kurtardı, herkesi kurtardı. Herkesin kahramanı Ömer zaten. Sen benim karşımda oturup ağlıyorsun. Onun için ağlıyorsun Gülru. Sen bana ne söz verdin? Sen bana ne söz verdin? Hatırla. Aptal. Aptal Cihan, aptal sen hatırlattın. Aptal Cihan ben hatırlattım sana. Ben hatırlattım Ömer'i, ben hatırlattım sana.
Yapma, yapma, ne yapıyorsun Cihan? Cihan bir bak bana bak.
Ben hatırlattım.
Dinle beni, bir beni dinle. Bak tamam sen hatırlamadın. Ama sen şüphe etmedin benden. Bir an bile şüphe etmedin. Sen ezberledin onların hepsini ama sen güvendin bana. Beni sen kurtardın. Sensin benim kahramanım.
Gülru ben seni bir kerecik olsun koruyamadım. Kurtaramadım, hiçbir şey yapamadım. Ben senin kahramanın değilim. Aptalım ben, aptalım.
Cihan, Cihan lütfen yapma.
Yapamadım Gülru.
Lütfen yapma, lütfen.
Senin kahramanın Ömer.
Tamam, tamam.
Senin kahramanın Ömer.
Ömer benim kahramanım değil.
Ömer, Ömer, Ömer senin kahramanın Ömer.
Değil, Ömer benim hiçbir şeyim değil. Ömer benim kahramanım falan değil.
Ömer.
Ömer benim hiçbir şeyim değil. Hiçbir şeyim değil Ömer benim.
Kahramanın.
Ben Gülru'dan kurtulmak için gerekirse bu kalbi söker atarım.